Bu akşam tabii herhalde e, bizler ülkemizin en şanslı insanlarıyız. Çünkü çok niş bir konuyu konuşuyoruz ve sensörler, yani kimsenin aklına gelmeyen konuyu, ama bizim programımızın da özelliği bu aslında. Çok kritik derecede öneme sahip ama gözden kaçan konuları ne yapıyoruz? İşte sizin gibi değerli bilim insanlarıyla masaya yatırıyoruz. Evet Mustafa Kemal Hocam, sizin e, çalışma alanınızda hangi sensörler var? Bu sensörler acaba e, hangi sorunlarda bizim için yol gösterici olacak ve hangi e, sorunlara veya ihtiyaçlara çözümler getirecek? Buyurunuz hocam.
Siz aslında açılış konuşmanızda belirttiniz. E, çoğu insan sensörün ne olduğunu tam bilmiyor. Evet, aslında tam bilinmiyor ama e, çoğu insan bunu kullanıyor. En güzel örneği e, glikoz analizörleri ya da gebelik testleri. Bunların her biri birer sensör aslında. Biz e, bu alandaki çalışmalarımızı elektrokimyasal biyosensörlerle başladık. E, biyosensör ya da elektrokimyasal biyosensör aslında e, bugün en güzel örneği dünya pazarının da hakimi e, olarak belirtebileceğimiz glikoz analizörleri. Biz e, bu tür analizörleri taşınabilir e, ve tek kullanımlık e, sensörlerle entegre ederek özellikle e, potansiyel kanser biyomarkerlarının e, teşhisi için e, geliştirmeye başladık. Uzunca yıllar bunların üzerine farklı kanser türleri ve farklı biyomarkerlar üzerine e, biyosensörleri geliştirmeye çalıştık. Hem e, analizörünü e, portatif, taşınabilir, hem de e, kullanılan test stripini kendimizin geliştirdiği sistemleri geliştirmeyi başarabildik. E, pandemiyle beraber aslında e, biraz da ihtiyaca yönelik olarak e, SARS-CoV ikinin teşhisi için farklı piyasadakilerin, piyasada bulunanlardan daha üstün olduğunu düşündüğümüz, e, o zamanlar kullandığımız e, sistemlerde iki çizgi vardı hatırlarsanız. Biz e, dört farklı e, antijene, yani virüse ait dört farklı antikoru teşhis edebilen hızlı tanı kitleri geliştirdik.
E, bununla beraber bu tanı kitlerinin de tabii maliyetlerini düşürebilmek için yaptığımız e, çalışmalar var. Özellikle bu tür hızlı test kitlerinde renk oluşturan kimyasal reaksiyonun önemli bir maliyeti var. Burada nanopartiküller kullanılıyor genellikle. Bu nanopartiküllerin maliyetini e, hatırı sayılır düzeyde düşürebilecek farklı e, biyokimyasal metotlar üzerine çalışıyoruz. E, bu bahsettiğim şey aslında şöyle, e, bir test kitinin maliyeti, e, afaki söylüyorum yüz liraysa biz bu metotla bunun maliyetini on lira ve daha altına düşürmeyi hedefliyoruz. Bu da aslında geliştirilecek test kitinin e, halka çok daha kolay yayılmasını ve onların bir e, sağlık profesyoneline gitmeden evlerinde kolayca test yapabilmelerini sağlayacak. E, son yıllarda e, daha çok bu test kitlerini, bu hızlı tanı kitlerini hem e, hekimlerin kullanabileceği, işte teşhis ve e, tedavide onları yönlendirebilecek şekilde kurgulamayı e, hedefliyoruz ve çalışmalarımızı buna yönelttik. E, özellikle yine kanser markerları üzerine e, e, odaklanıyoruz. E, mesane kanseri için üzerinde çalıştığımız bir e, projemiz var. Mesane kanserinin markerlarını yine tek bir hızlı tanı kitinde test edebilecek sistem üzerine çalışıyoruz. Bununla birlikte yine bazı bakterilerin e, özellikle farklı e, türden bakterilerin ayrılmasını sağlayacak yine maliyeti çok düşürecek e, farklı e, biyokimyasal mekanizmalarla çalışan e, sistemler üzerine çalışıyoruz. E, dolayısıyla hedefimiz bugün bulunduğumuz teknoloji aslında e, tabii bütün dünyanın e, en önemli kriteri maliyet. Maliyeti daha da düşürecek teknolojilerle entegre edip bunu daha ucuza mal edebilmek ve e, toplumda daha yaygın kullanımını sağlayabilmek.
Evet Sayın Hocam, çok teşekkür ederiz. Tabii Mehmet Mustafa Kemal Hocamız da özellikle sağlık tarafındaki sensör çalışmalarından bahsettiler ki bu mesela bugün bizim ülkemizde yüzde on sekiz kayıtlı diyabet hastası var. Ama diyabet olduğunu bilmeyen yaklaşık yüzde otuzu aşkın insan var. Yani bu demek ki yüzde elli nüfus bugün diyabetin riski altında. Ve bilinçli insanlar mutlaka şekerlerini kontrol ediyorlar. Bunun için çoğu evde bir şeker ölçme aleti almış mesela. İşte buna nedir? Onun içerisinde de bir sensör var ve o sizin kanınızdan ne yapıyor? Şekerinizi ölçebiliyor. Yani bugün bizim e, vücudumuzdaki salgılar içerisinde aslında birçok materyali biz ne yapabiliyoruz? Ölçebiliyoruz. Hocam böyle bir yaygın örnek verdi. Yani sensörü daha iyi, farklı bir şekilde bize anlatıyor oldu.
Tabii en önemli zenginliğimiz sağlığımız. Onun için bu sensörlerin de anladığım kadarıyla şuraya kadar sağlık alanında çok karşılık bulduğunu hocalarımız hep dile getirdiler. Ve e, kanserden bahsedildi. Tabii kanser bugün çok korkulan hastalıklardan birisi ama o da e, mesela geçmişte bugün AIDS e, çok korkuluyor ilk çıktığı zaman, fakat şimdi çözümler getiriliyor. Niye? İşte tanı yöntemleri gelişiyor, işte ona yönelik çözümler gelişiyor ve sonuçta hastalıklar e, önemini önceki kadar e, oluşturmadan kaybediyor. Ve tabii aslında e, bu sensörlere yatırım yapılarak oluşturulan testler, e, testlere erişimin de kolaylığını bize sağlıyor. Yani nedir? Bugün bir laboratuvara gitmek yerine işte onu temin ediyorsunuz. Belki evinizde bakıyorsunuz ya da bu daha erişilebilir hale geliyor. Bir de tabii ekonomik maliyetler. Yani bugün mesela korkulan yine yaşlanma hastalıklarından demans, Alzheimer gibi hastalıklarda çok sınırlı test miktarları var. Belki işte yakında e, üretilebilirse bunlarla ilgili sensörler de ne yapacak? İnsanların bu taramalarını yaparak aslında korkulacak durumlardan biraz izole kalmasını sağlayabilecek. Onun için bu test metodlarında özellikle erişilebilirliği e, kolaylaştırıyor, pahalılığı azaltıyor ve bir de tabii özel durumlarda farklı bilgileri de sağlayabilen çözümler getiriyor dedi e, Mustafa Kemal hocamız.